Merhaba balıklar, özellikle yükselen balıklar, bu videoyu sizler için çekiyorum. Acaba Eylül'de hangi konularınız var? Eylül çok çok önemli bir ay arkadaşlar. Çünkü Eylül'de e, olaylar olacak ve bu olaylar sonra bizi önemli kararlara adım atacağımızı gösteriyor. Ve aslında bu vereceğimiz kadar, e, kararlar bizim birazcık kaderimizi değiştirecek, hayatımızın yolunu değiştirecek adımlar olacak. O yüzden de çok çok detaylı bir video çekmeye karar aldım. Arkadaşlar yirmi yedi Ağustos'ta bir tane Başak Yeni Ayı vardı. Bu sizin özellikle yedinci evindeydi. Yani aslında yedinci ev böyle ortaklıkların evi, karşıdaki insanların evi, ilişkilerin evi, evliliklerin evi gibi burada böyle bir tohum atıldı. Burada bir başlangıçlar olacak. Ya belki yeni bir işe gireceksiniz ya da bir evliliğe adım atacaksınız ya da bir yeni bir ilişkiye adım atacaksınız gibi konularınız var. Fakat şu anda böyle kendi e, hayallerinizle, iç dünyanızla, gerçeklerle böyle sanki karşı karşıya gelmiş gibisiniz. Ve birazcık böyle birazcık sorgulanıyorsunuz, birazcık böyle testten geçiyorsunuz, zorlanıyorsunuz. Belki kendi yuvanızla alakalı, evinizle, belki kendi işinizle, belki taşınmakla ilgili, ev değiştirmekle ilgili sanki bir, bir bilgi aldınız. Böyle belki bir konuşma yaptınız aile içinde, belki yuvayla alakalı, belki aileyle ilgili. Ee, böyle siz de sanki bu aldığınız bilgiler sanki böyle sizi birazcık böyle günlük hayatınızda, çalıştığınız evde e, yahut da günde hizmet ettiğiniz insanlara ve hayaldeki konular, yani iç dünyanızda böyle bir takım zorluklar sizi böyle bir takım bir düşündürmeye başlamıştır. Bu olumlu ya da olumsuzdur arkadaşlar. Burada aslında bu ayın püf noktası arkadaşlar, yani Eylül'ün püf noktası çıkış yolu, sorunlardan çıkış, bunu pozitif yaşamanın konusu arkadaşlar. Diyor ki aslında böyle tanıştığın insanlara bir bak diyor. Sen kiminle tanıştın diyor. Ama diyor kendi kendi hedeflerinden çık diyor. Başkalarının hedeflerinde bir değişiklik yap diyor. Yani aslında belki bu bir mahkeme olayıdır. Belki bir mahkemeye giriş yapacaksınız. Mahkemeden çıkış yapacaksınız. Ya da belki diyor ki kendi bilginden çık, başkalarının bilgisinden belki yüksek bir eğitim yapacaksınız. Belki eğitimi değiştireceksiniz. Belki yurt dışına gitme yahut da yurt dışından çıkmak. Daha doğrusu böyle şu anda gittiğin yolu diyor bir değiştir diyor. Sen şu anda böyle bir yola gittin diyor. Aslında sen bu yolu bir değiştireceksin diyor. Yani aslında bu tarafa doğru yürüyün arkadaşlar. Hedeflerinize bakın ve hedeflerinizi bir değiştirin aslında. Konu birazcık bu. Burada önemli olan aslında bir tane dolunayımız var on Eylül'de. Bu da sizin tam yükseleniniz üzerine düşüyor arkadaşlar.
Aslında kendinizle alakalı bir şeyi, kendini gösterdiğinizle alakalı bir şeyi kapatacaksınız arkadaşlar. Burada bir takım olaylarınız olacak. Belki bir şeyler falan öğreneceksiniz ve belki farkına varacaksınız. Ya ben biriyle tanıştım, ben artık bekarlıktan vazgeçiyorum ve bir ilişkinin içine giriyorum. Ya da ben artık şu andaki duruşumdan vazgeçiyorum, bir ortaklığın içine giriyorum. Belki diyorsunuz ki ben kendi iş yerimi kurmak istiyorum. Ben belki çalıştığım yerde başka bir gruba girmek istiyorum gibi konular da olabilir. Burada önemli olan aslında Merkür Retrosu arkadaşlar bu dolunayda. Çünkü e, bu Merkür Retro çoğunuzun böyle sekizinci evinde, bu bo- biraz borçların evidir, başkalarının evidir. Belki şu anda bir e, başkalarının zamanıyla alakalı, belki bankaların parasıyla alakalı, belki bir anlaşmayla alakalı, belki yanlış bir anlaşma içindesiniz. Ee, burada, bu, burada diyor ki aslında belki size böyle bir teklifler gelecek. Herhangi bir ilişkilerle alakalı, bir başkasıyla belki tanışacaksınız, bir anlaşma olabilir. Belki bir miras konusu olabilir. Ya da burada size böyle bir teklifler gelip parayla ilgili başkası, başkası üzerinden para kazanma gibi konular. Ve burada birazcık dikkatli olun çünkü bu yeni gelen olaylar daha fazla böyle birazcık tehlikeli olaylardır arkadaşlar. Çünkü Merkür Retrosu'nda böyle kandırıcı olaylar olur. Burada daha fazla şeye bakın. Ben mesela hangi anlaşmalar içindeyim ya da neleri değiştirmem lazım? Ya da ben artık hazır mıyım acaba bir ciddi bir ilişkiye? Belki bu bir evlilik de olabilir. Bir evliliğin içine girmek isteyeceksiniz belki. Ya da ciddi bir anlaşmanın, belki bankadan bir para alma, yani belki bankadan e, bazı şeyleri halledip sonra belki para alma konunuz olabilir. Yahut da belki bir e, bankada bir paranız vardır, bir borcunuz vardır. Bunu belki kapatmak için size bir fırsat da gelebilir. Yani burada belki eski bir alıcı da gelebilir. Yani buradaki bir konuyu kapat. Aslında diyor ki burada bir geçmişle ilgili bir şey kapat diyor. Bir yanlış anlaşmayı, belki bir borcudur, belki bir miras konusunu. Belki bu sizin yedinci evinizde, belki geçmişte olan yanlış bir ilişkiyi kapat, kapatacaksınız diyor. Yani bu çok önemli. Çünkü ayın yirmi beşinde bir tane e, yeni ayımız var. O da terazi evinde ve bu da aslında diyor ki sen diyor artık diyor yeni bir, eğer yedinci evinizdeyse yeni bir ilişkiye adım atacaksın. Çünkü artık o eskiden yanlış olan konuları düzelttin, yeni bir ilişkiye. Geçmişle ilgili belki geçmişte bir insanla birlikte olmak istedin ama olamadın. Ve şimdi aslında burada bu insanla bir ilişkiye gireceksindir. Yahut da geçmişte bir, bir, bir iş yerine girmek istedin. Artık bunları belki düzelttin ve şu anda yeni bir ilişkiye gireceksiniz. Aslında çok böyle gündemli bir, bir ay olacak. İnişli çıkışlı bir ay olacaktır.
Ve bunu aslında çoğunlukla böyle onuncu ayda böyle hissedeceksiniz. onuncu, on birinci, on ikinci ayda. Çünkü orada göreceksiniz ki tamamen yolunuzu değiştireceksiniz. Yani bu ay o kadar çok olaylar olacak ki böyle harekete geçilecek ki göreceksiniz onuncu ayda bayağı bir değişim ve dönüşüm noktasına hedeflerinizi değiştireceksiniz. Belki yüksek eğitim yapıyorsunuz, onu değiştireceksiniz. Belki yurt dışı konularını değiştireceksiniz. Ama burada belki bir mahkeme mahkeme olayı olabilir. Yani burada bayağı bir gündeminiz olacak sevgili arkadaşlar. Umarım bu video birazcık işinize yaramıştır. Bir de söylemek istediğim şu arkadaşlar. Belki bu ay herhangi bir isteğiniz, özellikle bu gelecek iki haftada istediğiniz bir şey, ben bunu çok istiyordum, ben bu işi çok istiyordum. Ya da ben bu benim bir hayalim vardı aslında ve belki bu hayaliniz tam yerine gelmeyecek. Çünkü belki fark edeceksiniz ki yani sonra, çünkü bu dolunay olduktan sonra ya ben artık artık o işi istemiyormuşum. Ben artık o kendimle alakalı o istediğim şeyi zaten feda ediyorum, zaten vazgeçiyorum, kapatıyorum artık olayı. Çünkü ben artık karşımdaki insan insanla birlikte mesela olmak istiyorum ya da ben bir ortaklığa girmek istiyorum ve sonra daha da iyi, yani bu e, terazi yeni ayında geldiğinde daha da iyi kısmetler gelecek. Yani kısmet belki şu anda kısmet sandığınız kısmet değildir arkadaşlar. Bir de son zamanlar böyle size evrenden bir mesajlar gelir. Çünkü test yapılmadan evvel hep böyle mesajlar gelebilir. Yani böyle belki durduk yere bir lamba düşmüştür ya da bir durduk yere bir cam kırılmıştır yahut da hiç beklenmedik bir olay olmuştur. Mesela e, sanki böyle kapının önünde bir şey bulmuşsunuzdur ve bu size bir anlam verir. E, ve dersiniz ki nereden gelmiş bu acaba buraya dersiniz. Yahut da e, nasıl böyle bir şey oldu, bu, bu yerindeydi deseyin demişsinizdir belki. Ve bunu aslında birazcık düşün. Acaba bu sizin için ne anlama geliyor? Hangi manada bu sizin için aslında? Bu size neyi söylemek istiyor? Neyi vermek istiyor? Ve burada birazcık bunu bakmanızı size tavsiye ederim. Çünkü bunlar çok önemli sevgili arkadaşlar. Bu, bu konulara bak, bakmanız. Çünkü bu, bu aslında bu retronun birazcık size yardım edecektir. Yani diyor ki sen hangi yola gideceğini size işaret verir. Yahut da şu anda sizin hataya düşmemeniz için size işaretler verir. Ve bu, bu gelen mesajları birazcık böyle farkındalık olarak bakın, ne kadar farkındalık fark ederseniz o kadar başarılı bir zaman geçirirsiniz sevgili arkadaşlar. Size çok güzel bir zaman diliyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.